Acil, böyle bir şey beklenmiyordu. Galatasaray taraftarı için üzücü bir haber. Galatasaray'ın yıldızı ayrılmak istedi ve her an Aslan'dan ayrılabilir. Bu olası ayrılığın tüm detaylarını takip ediyoruz ve sonucunu size getirmek için buradayız. Eğer Galatasaray'a tutkulu bir taraftarsanız ve Aslan'ın en önemli son haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Galatasaray'ın yıldızının geleceği üzerine belirsizlik gölgesi düşüyor, bu da kulübün fanlarını ve gözlemcilerini maksimum uyarıya geçiriyor. Son dönemdeki sürpriz gelişmeler ve açıklanamayan yokluklar, bu yetenekli İtalyan oyuncunun kaderi hakkındaki spekülasyonları besliyor ve oyuncu belirsiz bir dönemden geçiyor. Ancak, gölgeler daha da derinleşiyor çünkü Zaniolo'nun zaten belirsiz olan varlığı, kulüp yönetimi ile kritik bir görüşme yaptığı ortaya çıkıyor. Dedikodular oyuncunun takımı terk etme isteğini ifade ettiğini öne sürdü. Zaniolo'nun Galatasaray ile olan sözleşmesinin temel bir parçası, etkileyici 35 milyon euro değerinde bir serbest kalma maddesi içeriyor. Kaynaklar, Türk kulübünün Zaniolo'yu yaklaşık 30 milyon euro karşılığında göndermeyi planladığını öne sürüyor, bu da tüm taraflar için devasa bir transfer olabilir. Zaniolo, Galatasaray'da 12 maçta 5 gol ve 1 asist yapmıştır. Ve siz, Galatasaray'a tutkulu taraftarlar, Zaniolo'nun Galatasaray'ı terk etme isteğini nasıl buluyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın, çünkü görüşleriniz Galatasaray için çok önemli. En önemli haberleri almayı sürdürmek için bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Büyük bir selam ve sizi bir sonraki videoda bekliyorum.